Hayır dediğimiz zaman aklına ilk gelen isim Haluk Levent'le birlikteyiz.
Ahbap Derneği ve Tüm Şehit Aileleri Derneği ile birlikte yat kiraladık. Bulundukları şehirde pek gelmemişler buraya, gelememişler. Onlar yalnız değil. Hepsine yetişemiyoruz ve üzülüyoruz. Bir Alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran. Yollarda çok güzel.
Quality Dergisi YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün hayırlara vesile olan bir iş için Boğaz'ın serin sularındayız ve hayır dediğimiz zaman aklına ilk gelen isim Haluk Levent'le birlikteyiz. Halinizi hatırınızı sorarak başlayalım. Nasılsınız?
Sağ olun, çok keyifliyim. Çok güzel bir ortamdayım.
Allah keyfinizi bozmasın. Ee, bugünün anlam ve önemi, yani derin manalar barındıran bir gün içerisindeyiz.
Anlamı şu, yirmi iki şehirden kırka yakın şehit çocuğu, şehit ailesini burada ağırlamak istedik. Ahbap Derneği ve Tüm Şehit Aileleri Derneği ile birlikte onlara bir e, yat kiraladık. Dedik bir şeyler yiyelim, yemek yiyelim, şarkılar söyleyelim. Onlar yalnız değil. Hani bizim canlarımız, onun için böyle bir ortam yarattık işte.
Ee, sanırım ailelerimizin, yani evlatlarımızın daha önceden İstanbul'u hiç görme fırsatları bulunmamış.
Evet. Onlara İstanbul'u, Boğaz'ı göstermek istedik. Onlar gör, gör, o, o bulundukları şehirde pek gelmemişler buraya, gelememişler. En azından onlarla birlikte olmak istedik.
Peki öncesinde dediğimiz gibi yani bu tip işlerde akla ilk gelen isimlerden bir tanesi sizsiniz. Hatta en başta siz geliyorsunuz. Hatta sosyal medyada özellikle seyrin dışında bir şey olduğu zaman insanlar direkt olarak sizden, öncelikle sizden yardım istiyorlar. Bu taleplere ne oranda yetişebiliyorsunuz? Yani hepsine yetişme şansınız oluyor mu?
Valla çok maalesef yok yani. Hepsine yetişemiyoruz ve üzülüyoruz. Arıyorlar, bazen şikayet ediyorlar. Bizi görmedin, bizi duymadın. Ama elimizdeki imkanlar neyse ona, evet.
Elinizden geldiği kadar. Kolaylık versin.
Aynen böyle.
Bir de daha öncesinde bahsetmek istediğim bir şey var. Bütün olaylara bu şekilde iyi niyetle, iyi niyetle yaklaşmanız zaten hepimizin gözünden kaçmıyor. Hepinizin takdirini kazanmaktasınız ama aylar öncesinde bir olay yaşadınız. Önümüze sunuldu. İzmir'den bir hanımefendi sanırım kanser hastası olduğunu söyleyerek sizden bir yardım talebinde bulunmuştu ama olayın aslı maalesef öyle değilmiş.
Yok. Yardım talebinde bulunmadı. Yardım talebinde bulunsaydı olmaz. Sadece şarkı istedi, şarkı söyledi. Ama değilmiş, kanser değilmiş. İyi ki değilmiş.
Güzel gönlünüzün kurbanı oldunuz yani.
İyi ki değilmiş ya. En azından ona sevindim.
Yine de iyi niyetlerinize yaklaşıyorsunuz hala.
<laughs> Evet. Ama öyle yani, ne güzel yani işte ben onun kanser olduğunu, tümör olduğunu düşünüp üzülüyordum. Değilmiş yani. En azından onun psikolojik durumlarına bağlıyorum ama en azından ben mutlu oldum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun, sağ olun.
Aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Bir de arkadan insanları çekelim mi?
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın. Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın. Hadi bir yollardayı söyleyelim, sonra yemek yiyelim. Birlikte hiç istemesen bile yaşarım ben seni. Şimdi yollarda bulurum seni. Çok güzel. Takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.